Sen Rüya benim önüme düşsene sen Allah aşkına.
Çok güzel anne.
Şu önüme bir düş anne. Sürekli seni itip duruyorum. Bir git.
Burada kalın.
Burada olmaz. Ya bak burada sandalye var. Oturalım sandalyede.
Ben Anne ben burada bakacağım neler var.
Ay.
Hayır.
Ne yapacaksın orada? Gel buraya. Rüya.
Ben bunları nereden istiyorum?
Bunlar parayla. Paran var mı? Dua.
Ama burada duvar yazıyor.
Parayla. Gene gitti kediye. Ya Allah ya.
Sevdim. Arkadaşlar aşağı bakın.
Metro var orada.
Evet, metro.
Ki şuradan ya böyle.
Adamın gözüne şeyine şapkasını kim boyamış?
Çizmişler mi?
Evet. Bak çikolatayı gösteriyor. O onun çikolatası.
Evet.
O onu hep söylüyor.
Nerede reklam da mı?
Evet, reklamda hep söylüyor. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Hı.
Bak şimdi. Koydun mu?
Düşür düşür onu yere sonra yiyeceksin. Bravo. E Rüya şimdi düşer bir yerleri yemezsin bak sonra. Çikolatasız kalırsın.
Arkadaşlar çakmak var.
O bozuk.
Ay karnım ağrıyor.
Tuvalete gittin mi sen? Peki tamam hadi görüşürüz Rüya.
Görüşürüz anne.
Çikolata nerede?